Olur da bir gün kitap olursan, ayracı ben olayım. Zaman akıp gidiyor. Olduğun kitabın eskir ama ölmez. Mektup oldum. Elden ele geçtim. Herkes dokundu bedenime. Savaş suvarilerine verdim ekmek kırıntılarını. Salıver gidelim o uzağa doğru. Gülün dilime yapışır kırıntıları. Uzay boşluğunda kaybettim benliğimi. Ölü gezdim bu spiritüelün ruhanisinde. Kaybettim kendimi heyhat. Ben eski tarihin içinden geldim. Gözlerim ışıldar bu karmaşalığa. Üzgünüm, bu şiiri yarıda bırakamam. İki boyun bir ipteyim. Salıveririm dünyadaki işkencemi. Fani olur gözlerim. Düşe kalka kalktım yerden. Sigarada Tanrı'yı gördüm. Dumanı ruhani. Mahkemem var, çok sorunlu. Demir parmaklıklarını sert tutuyorum. Gözlerimde bir film şeridi ve birkaç sahne. Ölüp doğan bir minik şiir. Korkuyordu kelebekler. Ölüm gecesinden doğdu geceme. Kendime tutunmam kalmalı. Ölümden en masum kelebekler. Sonu kötü bitiyor kelebeklerin. Bütün kelebekler viraneydi. Bir selam sundum eski yokluk ve varlığıma. Aldanış orada kaldı. Mumlar yandı. Akşam leşliğime ağladım. Kaç yalanlar doğacak sabahın şafağına. Hükmetti kendini ayrılığa. Acısını çektim bu yazdıklarımın. Damlaları damladı yüzüme. Düştü ilk damla cemresi.